İran'dan Moğolistan'a kadar rejimleri, iklimleri, dilleri ve inançları farklı 6 Asya ülkesi. Bir yandan bu farklı kültürleri ve yaşam biçimlerini yansıtan, öte yandan Türkçe konuşan çeşitli toplulukları ve Türk uygarlıklarının izlerini araştıran bir kültür köprüsü. TURKUAZ.
Kendinize gelin. Tanrı'dan isteyin. Başkasından değil. Suyu denizde arayın. Kuru derelerde değil. Toprak, su, yel ve her bir kıvılcım bile dileğini ondan elde eder. Kışta, baharda ve her mevsimde. Pakistan halkının inanç dünyasını tanımadan Pakistan'ı anlamak mümkün değil. Bu nedenle Pir Nasrüddin tarikatının tekkesindeyiz. Pir Nasrüddin Konya'yı ziyaretinde Mevlevi öğretisiyle tanışmış ve ülkesine döndüğü zamanda tarikatını kurup bu yapıları inşa ettirmiş. Şimdiki tarikat şeyhi onun oğlu. Bu geniş ve kalabalık mekanda müritler ve dertliler şeyhin elini öpmek ve hayır duasını almak için bekleşirken, Qawwali grubunun söylediği ilahilerden öğütler ve sırlar kapmaya çalışıyorlar. Büyük bir şair, değerli bir düşünür olan Mevlana Celaleddin Rumi'nin öğretisini sürdürdüklerini söyleyen bu topluluğun davranışlarının Mevlana'ya ne kadar uygun olduğunu söylemek güç. Müritlerden toplanan para, bir çiçeğin bile reddedilişi, şeyhe gözü kapalı inanç ve itaat gibi alışkanlıkların kaynağının da Mevlana olduğunu elbette düşünemiyoruz. Biz daha çok ülkemizde çoktan ilga edilmiş bulunan tarikat ve şeyhlik gibi kurumların buralarda hala bütün açıklığıyla sürmekte olduğunu düşünüyoruz.
What is the importance of Jalaluddin Rumi and the other Sufi masters?
Pakistan'da geçmiş yüzyılların dinsel atmosferi her yönüyle hüküm sürüyor. İran'dan sonra Pakistan'ın büyük bölümünde de kendi kendimize sık sık hangi yüzyılda yaşadığımızı sormak zorunda kalıyoruz.
No, nothing. Thank you. If you would like to give a message to the Turkish people and all the Muslim brothers.
Tarikat şeyhi bize inançlarını anlatıyor. Uluslar arasında sevgi ve dostluğun sürmesini diliyor.
People का पैगाम उनके लिए ये है कि वैसे हमारे बिरादर मुल्क है, मुसलमान हैं, हमारे भाई हैं, और इसके अलावा ये तो सबसे बड़ी बात है और ये हमें यानी कदर मुश्तरक है।
Bu iyi niyet konuşmalarından sonra sıra şeyhin elini öpmeye, dualarını almaya geliyor.
उसके अलावा यह है कि वो खुशनसीब हैं कि वो मौलाना जलालुद्दीन रूमी के शहर और मुल्क के लोग हैं और हमें इस लिहाज।
Kalabalık müritler topluluğu adeta birbirlerini ezerek şeyhin elini öpmek için yarışıyorlar. Multan'a, Pencap eyaletinin sanayi ve tekstil merkezine gidiyoruz. Milattan önce 2000 yılında gelen Büyük İskender'den, geçen yüzyılın İngiliz sömürgecilerine kadar pek çok el değiştiren Multan, en parlak dönemlerini Babürlü Hanedanı egemenliğindeyken yaşamış. Bu nedenle İslami eserler bu kentte yoğun. Ne yazık ki pek çok yapı zamanın ve insanların hışmından kurtulamayıp yok olmuş. Multan caddelerinde ve çarşısında zaman askıya alınmış. Geçmiş ve bugün iç içe.
Rüknü Alem Türbesi'nin ağırbaşlı sessizliği, yoksullara yemek dağıtılan bir imaretten gelen bağırışlarla bozuluyor. 6 milyon göçmeni barındırmak zorunda kalmış olan genç Pakistan'da yoksulluk henüz tümüyle yok edilebilmiş değil. Yürü, çık gölgeden bir güneş bul. Yapış hemen Şems-i Tebrizi'nin eteğine. Sen bir gölgesin ve güneşe aşıksın. Şems gelince güneş solar gider elbette. Mevlana Celaleddin Rumi, Mesnevisinde fikir ve gönül yoldaşı Şems-i Tebrizi'yi böyle anar. Büyük mutasavvıf Tebrizli Şems, gerçeğe giden yolun ilahi aşktan geçtiğine, bu yolda bilginin yalnızca bir araç olduğuna inanıyordu. Sufilerin ve müritlerinin en yoğun olarak yaşadıkları Multan'da, Şems-i Tebrizi'ye mal edilen türbede, günün her saatinde ziyaretçi görmek mümkün.
Ali İmam Manasto Manam Gulam Ali.
Hazar can girami fida banam Ali.
Lala Vali Sarkar Teriya nahi risa.
Sarvar piya lajpal nahi risa.
Teriya साल के साल बड़ी सरकार तेरिया नहीं रीसा
मौला अली दा लाल तेरिया नहीं।
तू मौला अली दा लाल तेरिया नहीं रीसा
Önce ve sonra, hüzün ve neşe, dua ve müzik birbirinden ayrılmıyor Multan'da. Dinsel şarkıların hiç kulaklardan silinmediği çarşılarda günlük hayat sürüyor.
Server पिया लजपाल तेरिया नहीं रीसा
मौला अली दा लाल
लाल तेरिया नहीं री मेरी लाला वली सरकार तेरिया नहीं रीसा तू मौला
अली इमाम मनस्तो मनम गुलाम अली
अली इमाम मलस्तो मलम गुलाम अली
हजार जान गिरामी।
Kafa masajı yaptırmak Pakistanlı için bir lüks değil. Kafa derisine iyice yedirilen balık yağının saç dökülmesine engel olduğunu öğreniyor ve bu büyük müjdeyi tüm insanlığa duyurmak için telaşlanıyoruz.
इमाम मनस्तो मनम गुलाम अली
अली इमाम मलस्तो मलम गुलाम अली
हजार जान गिरामी फिदा मनाम अली।
मेरी लाला वली सरकार तेरिया नहीं रीसा
सरवर पिया लजपाल तेरिया नहीं।
साल के साल बड़ी सरकार तेरिया नहीं रीसा
मौला अली दा।
Sufiler bu kez yalnızca davulların sesini dinleyerek dans ediyor, gerçekleri ritmin içinde arıyorlar. Bu bir tür semah ayini. Sufiler şehri Multan'dan Pencap eyaletinin merkezi olan Lahor'a gidiyoruz. İlk bakışta Lahor, Pakistan'ın diğer büyük merkezlerinden pek farklı görünmüyor. Müslüman Babürlü Devleti'nden bu yana din ve günlük yaşam her an iç içe. Bir ilim ve kültür yuvası olarak da bilinen Lahor'da halk, inançlarına sımsıkı tutunmaya devam ediyor.
Lahor, Pakistan'ın en kalabalık ili. Bugün çok önemli bir üniversite merkezi olan şehir, Babürlü Hanedanı ve özellikle Ekber Şah döneminde halı dokumacılığından tekstile kadar pek çok alanda gelişmiş bir ticaret merkeziydi. İngiliz yönetimindeyken geleneksel özelliklerini büyük ölçüde yitiren Lahor el sanatları, ünlü Anarkali Çarşısı'nda dirençle yaşamaya devam ediyor. Budist kültürden gelip İslami eserlerle zenginleşen Lahor, İngiliz sömürgeciliğinin anılarını da taşıyor. Vezir Han Camii'nin minarelerindeki hoparlörden yükselen ezan sesi kaybolmadan, Kraliçe Victoria döneminde yapılmış bir İngiliz anıtına rastlayıp başka bir dünyaya dalmak zor değil. Eskiden kraliçenin heykelini barındıran bu kubbenin altında şimdi taştan yapılmış büyük bir Kur'an-ı Kerim var. Lahor Müzesi'nin hemen dışında zamzama topuyla karşılaşıyoruz. Yani Rudyard Kipling'in ünlü Kimin Topu adlı eserindeki kükreyen canavarla.
In the Mughal dynasty, there are two emperors which stand out for their real outstanding contribution in the field of art. The first one is Akbar the Great, who really started and gave impetus to the development of miniature paintings during the Mughal period.
Lahor Müzesi, Türk-Hint İmparatorluğu olarak da anılan Babürlü Hanedanı döneminden kalan minyatürleriyle ünlü.
The real Mughal style in school started during his period.
Güzel sanatlara ve özellikle minyatürlere büyük ilgi duyan Ekber Şah'ın nakkaşhanesinde Müslüman ve Hindu ressamlar birlikte çalışmışlar.
But then his son, Jahangir, who also became emperor after the death of his father, has been thought as one of the greatest art lovers in
Ekber Şah'ın yerine geçen Cihangir ise zevke ve sanata olan tutkunluğundan dolayı devletin yönetimini karısı Nurcihan'a bırakmış.
and he not only encouraged different artists and different painters in the region, but in his autobiography, Jahangiri,
Minyatürlerde saray hayatından alınmış canlı sahneler, avlanmalar, devlet adamlarının günlük yaşamını yansıtan portreler ve fil resimleri çoğunlukta. Sanattan çok iyi anlayan Cihangir, değişik ustalar tarafından yapılan bir resme bakıp hangi ressamın nereyi boyadığını söyleyebilecek kadar iyi bir uzmanmış.
gives himself as a greatest lover and connoisseur of art. For example, he says that he is so well versed In understanding the painting of the contemporary artist, that if a single painting has been painted by different artists, so he can say that this part of the painting has been done by such and such an artist, and this part of the painting has been done by such and such artist, to the extent that even if a single face has been painted by different artists, he can tell the eyes have been painted by this artist, ears by this artist, and nose by this artist. It was during these two, in the reign of these two emperors, the real royal imperial Mughal style of paintings developed.
Lahor Müzesi Müdürü Doktor Safir Rahmandar'ın açıklamalarından sonra Lahor Kalesi'ne doğru gidiyoruz.
And the examples of this school of art you can find all over the world.
Lahor Kalesi yine Hint-Türk Devleti zamanında yapılmış olan Hindistan'daki Agra Kalesi'nin bir benzeridir. Duvarlarını süsleyen mozaikler, Babürlü dönemi mimari süslemeciliğinin çok başarılı örneklerini oluştururlar. Bu dönemin yapılarını Selçuklularınkinden ayıran özellik, fayansın yerini kırmızı kum taşıyla ak mermerin almasıdır. Lahor Kalesi adıyla anılan ve hükümdarların saraylarını, camileri ve pek çok yapıyı içine alan bu büyük kompleksin her yanı, Babür soyunun görkemli hayatını yansıtır. Fil merdiveni diye bilinen basamaklar, fillerin rahatça çıkabileceği biçimde yapılmış. Böylece hükümdarla eşlerinin saraya kadar yürümelerine bile gerek bırakılmamış. Cihangir Şah'ın ve karısı Nurcihan Hatun'un yazlık saraylarıyla mezarlarını da içine alan bu geniş arazide sultanlığın ihtişamıyla ölümün sadeliği yan yana uzanıyor.
Cihangir'in oğlu Cihan Şah tarafından yaptırılan Çalimar Bağı, yani Aşk Bahçesi, benzerleri içinde en ünlü olanı. Bu bahçeler, Cihangir'in yaşadığı hazin aşk macerasını her an fısıldıyor gibi. Cihangir henüz genç bir prensken Anarkali yani Nar Çiçeği adında bir dansöze aşık olur. Oğlunun basit bir dansçı ile evlenmesine karşı çıkan Ekber Şah, Anarkali'yi kalenin